Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere şahane bir şambali tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım isterseniz. Öncelikle şekerli suyumuzu kaynatıp soğumaya bırakacağız. 3 su bardağı şekerimizi bir dilim limon ekleyip ve 3 su bardağı da suyumuzu ekleyip ocağımızda bir 10 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra kare borcam kullandım ben arkadaşlar. Ölçümüz bu ölçüye göre tam ideal. Ve malzemelerimizi de açıklama bölümünde tekrar yazacağım. Ve 200 mililitrelik su bardağı kullandım ölçü olarak. Öncelikle borcamımızı margarinle yağlıyoruz. Yağlamış olduğumuz borcamı bir kenara alıp iç malzememizi karıştıracağız arkadaşlar. Yapımı çok basit ama püf noktalarını kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Geniş bir kabımıza 3 su bardağı yani yarım kilo irmiğimizi alıp 1,5 su bardağı yoğurdumuzu ve 1,5 su bardağı da şekerimizi ilave ediyoruz. İster bir karıştırıcıyla ister elinizle de olabilir. Bir tatlı kaşığı da karbonatımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Kabartma tozu değil. Bu önemli püf noktayı kaçırmayalım. Karbonat kullanıyoruz. İsterseniz elinizle veya eldiven yardımıyla bu karışımı güzelce karıştırıyoruz. Hiç un girmiyor. Bu şekilde hafif yumuşak bir kıvamda hamur elde etmiş oluyoruz. Hamurumuzu yağlamış olduğumuz borcamımıza bu şekilde döküyoruz arkadaşlar. Ve hiç ele yapışmıyor çünkü irmik taneli olduğu için hamur kıvamından biraz daha farklı oluyor. Borcamızı bu şekilde üzerinden bastırarak güzelce şekil vererek yaymaya çalışıyoruz. Kenarlarının da düzgün olması için bir düzleştirici bir şey yardımıyla spatula ile güzelce içine doğru aldım ve düzelttim arkadaşlar. Üzerine de bir fincan kadar pekmez sürüyorum kızarması için. Çok az da su ilave ettim pekmezin içine arkadaşlar. Ve bu şekilde elimizle yedirerek hamurumuzun üzerine pekmezli su karışımımızı döküyoruz. Bu pekmezin piştikten sonraki hali inanın gerçeği aratmıyor. Kokusu, kıvamı çok harika oluyor. Elimizle bu şekilde düzeltiyoruz düzgün olması için. Sonra da bir su bardağı kadar ayıklamış olduğumuz ve ortasından böldüğümüz fıstıklarımız var arkadaşlar. Fıstığımız olmazsa olmazımız şambali için. Şekline göre kendiniz ister sık ister seyrek bir şekilde, ben sık sık tercih ettim arkadaşlar. Ve bu şekilde dizmeye başlıyorum. Yani ben bu kısmı da çok seviyorum, süsleme kısmını arkadaşlar. Çok zevkli. Ve bu şekilde ince ince güzel güzel diziyorum arkadaşlar. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni güzel tariflerimden de arkadaşlar haberdar olmanız için bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Evet, bu şekilde güzelce dizdim fıstıklarımı. Ve şimdi de fırınımıza verdik. 175 derecede sıcakken üzeri kızarıncaya kadar 35-40 dakikada pişirdik. Fırından çıktıktan sonra soğumuş olan şerbetimizi öyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Burası da önemli bir püf nokta. Kekimiz yani şambalimizin hamuru sıcak olacak. Önceden soğuttuğumuz şerbeti de soğuk olacak. Sıcakken de bu şekilde spatula ile güzelce fıstıklar ortaya girecek şekilde dilimliyoruz. Siz istediğiniz dilim yapabilirsiniz ama orijinal şekli dikdörtgen biçiminde olur bu şambalinin orijinali. Ben o şekilde size göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıcakken biraz zor olabilir ama spatulanız gayet keskinse çok rahat yapabilirsiniz. Ve bu şekilde dilimleri ayırıyorum arkadaşlar. Kokusu da muhteşem. Gerçekten çok tarifi çok basit ama püf noktalarıyla çok güzel bir şambali elde edeceksiniz. Mutlaka bu tarifi bir yere not almanızı istiyorum. Canınız istediğinizde yapabilmeniz için. Ve bu şekilde karelere dikdörtgen biçimde böldüm kare borcamımızı. Şimdi de yavaş yavaş soğuk şerbetimizi ilave ediyorum. Bu kısmı çok yavaş yavaş yapalım arkadaşlar. Emmesi için, çünkü içine çekmesi gerekiyor. Ve aralarından bu şekilde nasıl görüyorsunuz? Göstermeye de çalışıyorum size arkadaşlar. Nasıl emiyor? Döktüğüm an hemen hamur kendine çekiyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi suyumu, şekerli suyumu yani şerbetimi son damlasına kadar döküyorum. Hiç tam ideal bir kıvam, ideal bir ölçü. 35-40 santim ebatında kare borcamım, yani 36'ya 37 civarında santim olarak. Siz de böyle bir borcamı yaparsanız kalınlığı da ideal oluyor arkadaşlar. Evet, şu an ılımaya bırakıyorum. Ve ben size göstermek için ılık servis yapmak istedim. Çünkü bekleyemedim. Göstermek istedim size iç dokusunu, iç kıvamını. Yani aslında sabaha kadar, akşamdan yapıp sabaha kadar beklerse daha da suyunu emecektir. Şurubu emecektir ve daha lezzetli ve görüntüsü de çok hoş olacaktır. Ama ben sizi bir saat kadar beklemiş halini gösteriyorum şu an. O bile muhteşem oldu. Yani bu şekilde de yenebilir arkadaşlar. Hiç sorun değil. Evet. Şu an soğumuş, ılımış halini göstermek istiyorum size, dokusunu nasıl çıkardığımı ve kalınlığını da görmenizi istiyorum tabağımızda. Görmüş olduğunuz gibi gerçeğini aratmıyor. Tıpkısının aynısı diyebilirim. Ve harika bir şekilde şurubunu içine çekmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yumuşacık da bölünüyor. Aslında dinlendiği zaman daha da kıvamlı olacaktır. Bu hali bile harika. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Yeni güzel tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.